Hands in the air. Come on.
Yeni Nesil Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Burak var. Burak ses ver.
Ses.
Yani çok komik.
Al abi al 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 al.
Çok komikti.
İkimize yağ çektim abi. Neredesin neredesin?
Abi.
Gördüm seni. Gördüm gördüm.
Hiçbir şeyim yok. Fakirim ben.
Bende de yok abi. Ben de fakirim. Elimde bir kazma yok.
Neredesin?
Baltam. Arkandayım abi. Yürü yürü. Önümüzdeki şeyden çıkalım. Adam ol. Adam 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 adam. Dur dur dur.
Fakirlik böyle bir şey.
Şu adama dalıyoruz hadi gel. Sen yumrukla falan dal.
Abi en son C S G O sorununda, şu A W P sorununda İnek kardeş gel buraya diye bir şarkı dinledim. Aklıma ne gelse o şarkıya cover yapıyorum.
Adama bak lan. Oho öldü.
Abi öldürdük.
Dur,
İnek kardeş gel buraya, daha çok küçüğüm, büyümem lazım, büyümem lazım.
dur gel. Kask yapayım ikimize de. Al kanka. Adam oltaları coş, coşturmuş. Adam adam yürek yemiş bizi aldı. A, adam var adam. Da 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 adam A F K.
Neredesin?
Öldürdüm. Za.
A F K adam öldürdü diye seviniyor mu?
A F K değilmiş lan. Adam adam mal gibi envanter.
Seni kaybettim.
Şey gel, ön, önündeki eve gir. Dur seni gördüm ben. Gir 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 gir. Şurada adam vardı. Adam. Oğlum bana ne dalıyorsun öküz?
Zevk. Aa şunu alayım.
Al şunu. Al şunu al şunu. Şunu al. Şunu da al.
E ne yapacağım ben bunun iki tanesini?
Kullan oğlum, mal mısın? Ben kendime crafting table buluyorum. Kendime şey yapacağım, kılıç yapacağım. Table bulalım oğlum. Demir kılıç yapacağım kendime. Sana bok, sana bok da. Yok sana.
Tamam gel loot yapalım biraz.
Aşağı in aşağı in. Spawn'a gidelim. Bu arada crafting table'la ben şu table'layım. Table'layım.
Table diyeyim.
Wow. Crafting table'la ben şu table'layım. Şöyle.
Table kardeş gel buraya.
Tamam yürü hadi. En azından biraz daha güçlü olduk. Oğlum ben öleceğim açlıktan. Kurabiye yiyeyim. Oğlum birer kalp dolduruyor ya. Bu ne? Ölüm maçıymış.
Yiyeceğim mi artık şunu? Aa ben de acıkmışım lan.
Gel hadi loot'a devam abi. Bırak gel hadi.
Abi şu double olayından bıkmaya başladım.
Bir şey olmaz.
Şu eve de girelim. Yalnız fazla eşyamız yok. Ölüm maçında muhtemelen eleneceğiz.
Koşmayalım, koşma. Canım da olsun benim. Kan çok fena acıkıyor. Koşmayayım da dolsun bir birazdan.
Tamam ben de yürüyorum.
Ölüm maçına on saniye şöyle durayım mı?
Gerçi benim canım full, ben niye yürüyorum ki? Ölüm maçı başlıyor.
Bırak dal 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 şuna dal. Lan öldüm öldüm. Bana dal.
Oo kazandım.
Ya şeref.
İnek kardeş gel buraya.
Tamam bir tane daha oynayalım. H G bir, H G iki. H G.
Yo bitireyim onu ikinci bölüm olarak çekeriz.
Oğlum birer Hunger Games kaç dakika biliyor musun? beş dakika altı dakika bir şey oluyor. Bir on dakikalık bir çekelim.
E, tamam o zaman girelim. Allah, şu anda bir sürü yenileniyor ya.
H G, H G, H G üç, H G üçe gel.
H G üç ilk yeniden de ona girelim.
İyi bak bu sefer beraber doğmadık. Şu an videodasın değil mi abi?
Hı hı.
Tamam.
Bizim evin yakınında inşaat var.
Beyler söyleyelim, e, bu sadece Minecraft kanalı değil, yakında gelecek e, savaş oyunları, F P S oyunları, seriler gelecek, e, korku oyunları falan gelecek daha.
Çok ses geliyor ya. Ya başlıyor. Ya ben biraz aslında C S G O'ya öncelik verelim diyorum.
Abi C S G O izlenmez bence ya. Ben vermeyi düşünmüyorum.
Ya belki. Ya ben niye alamıyorum bunları?
Ben lootladım bayağı. Zenginim ben şu an. Neredesin sen? Kanka neredesin ya? Gel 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 yanıma gel yanıma. Şu adam şurada kaldı, ben bunu
Dur fakirim ben, çöpleri topluyorum.
adam dövüyorum dur. Adam ne vurdu lan öyle?
Abi taş, ay pardon, tahta kılıçla uçuruyor.
Oha! Aynen aynen adam öyle.
Abi o adamla makro var.
Nasıl vurdu lan? Takır takır abi daha bu sayılmıyor bu.
Neyse bu <laughs> sayılmaz.
Oğlum ne vurdu lan adam öyle taş kıl ah, kaç H G kaç.
Yok abi kesin makro var onda.
Girdim ben bir tanesini oğlum bu ne? H G H G üç veya dört kanka.
Kesin makro var abi o adamda.
iki veya ha ha.
Tamam beraber yan yanayız. Bir kafanı çevirsen baksın.
Seni başka bir sandım.
Şöyle bir oturamadım ya.
Aa, boynum ağrıyor. Boynum ağrıyor. Boynum ağrıyor. İşte beyler kanalımızın ilk videosu bu. Ee, bundan sonra kanal kanalımızın derken buranın kanalı bu. Ben de yanında eşlik ediyorum yani videoların bazılarını kendisi çekiyor, bazıları da eşlik edeyim.
Bu ilk videomuz. Bundan sonra bir sürü video çekeceğiz. Umarım e, kanalımız bir sürü aboneye ulaşabilir. Yani yani hedefimiz şimdi yüz abone. Kanka arkamda. Değil mi kanka? Hedefimiz şimdilik yüz abone.
Evet.
Ondan sonra ilerler işte devamı da gelir. Yani biz de hızlı video koymaya çalışıyoruz. Çünkü boş insanlarız. Yaz tatilindeyiz şu anda.
Boş insanlarız.
Şu anda yaz tatilindeyiz. Yani, yani pek bir bok işimiz yok yani.
Ha, gözüm kaşındı.
Evde öyle bütün gün oturuyoruz herhalde. Günde üç dört video falan gelir. Değil mi abi?
La günde en az on beş saat bilgisayar başındayım.
Aynen. Günde ben hatta uyumuyorum. Şu an hiç uyumadım bugün.
Ben de <laughs> bugün uyumadım.
Sabaha kadar hiç uyumadım. Şu an uykulu, uykulu değilim. Az bir şey uykum var da. Şuraya yatayım dur.
Ve şu anda <laughs>
Yansın. Ananı! <laughs> Kendim yaktım. Kendim yaktım. Söndür, üfle üfle. Üflesene.
ya git hacı.
Ay ölüyorum. Tamam gitti.
Kapa çeneni.
Karpuz yiyen. Bu normalde ben bir karpuzla doyuyorum. Bu hayvan niye doymuyor? Hayvan. Bundan sonra ne serimiz gelsin? Ne videosu çeksek?
Öyle.
Bak bu kütüphanede var chestler falan. Buldum ben bir şeyler.
Niye kırılmıyorsun? Ve oyun kastı.
Adam da harbi oğlum o ne vuruştu lan öyle, adam bir vurdu tokur tokur tokur.
Makro vardı onda.
Feleğim şaştı. Aynen baya.
Abi tahta kılıçta ya öyle vurması imkansız.
Aynen bir de zırhı falan.
Yani öyle vursa parmağı kırılır muhtemelen. <laughs>
Aa kapı açtım şu an. Gizli bir geçit buldum. Gizli geçit var bir yerde.
Yani genelde gizli geçitler bilirsin.
Nerede oğlum bu? Bir yerde böyle şey buldum.
Bir şey piştiğini hiçbir şey yok içinde, ne pişiyor?
Neredesin sen? Ya sen neredesin? Ha gördüm. Ben.
Ya sen neredesin?
Bak da şu anda orada.
Kanka Şırnaklı sevgili geldi aklıma.
Dur. Aa chest buldum. Yumul abi yumul yumul yumul. Ah içinden ne buldum biliyor musunuz mu? Demir. Demir pantolon. Lan demirden pantolon mu olurmuş ya? Bu ne abi?
Abi şeyim bitmiş, hala koşmaya çalışıyorum.
Eşeğin şey.
<laughs> Ama zaten demirden pantolon olsa taşıyamazsın ki onu.
Aynen lan nasıl taşıyorum? Oğlum adama baksana paçavra gibi. Kanka en fakirimiz sen olacaksın. Kanka dört tane şey bulmam, şey, iki tane şey bulmamız lazım. Çubuk. İkimize de kılıç yapacağım. Çubuk bulalım. Çubuk, çubuk. Aşağı alt kata. Aferin bırak intihar et.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yürü yürü.
Ben sabahtan beri kırmaya çalışıyordum bunları.
Ben şey diyemedim.
Ölüm maçına geçtiğimiz anda ben ölürüm.
Dur. Şey bulacağım.
Zırha ihtiyacım var.
Ne ihtiyacın var?
Zırh.
Dur bende var mı? Bende kaskla pantolon var. Sen neredesin oğlum?
Ya gel dur.
O yoldan devam etsene.
Hangi yoldan bahsediyorsun ya? Şu ortada helikopter var, oraya gel.
Helikopter mi?
Yenilendi mi?
Neredesin sen?
Yenilenmemiş. Ya spawn'dayım ben.
Oha. Ne hangi ara gittin oğlum oraya? Ha gördüm. Helikoptere çıkabiliyor muyum? Yakayım mı helikopteri?
Çıkılmıyor herhalde.
Yakarım, Roma'yı da yakarım. Adamlar aç, ihtiyacı adamlar ihtiyacı olmayan şeyleri de yemiş.
Şu esprilerin yüzünden sana kafa atasım geliyor. Nerede?
Dur yakayım şurayı. Yansın kapı. Odun bir şey bulalım ya, çubuk bulalım. Odun da kıramıyorum ki.
Bu ne? Buna basınca ne olacak?
Çubuk be. Neredesin?
Kırılıyor mu burası?
<clears throat> Buldum seni.
Abi bak. Çok merak ediyorum ne olacağını. Şunun girsene, bas bir oraya.
Ah!
Aha gizli geçit. Aç. Dur bak, sakın girme. Yere bakarak gir. Sıkışacaktım az kalsın.
Bence buralarda.
Burada bir tane daha şey var.
Dur dur bekle.
Gizli geçit.
Aa yukarıya giden bir yol mu? Aa ne diyor? Kanka buralarda bir şey diyor. Oraya, oradaki düğmeye sakın basma. Tuzak kesin.
Merak ediyorum, basacağım.
Tuzak kesin tuzak. Ya, üst kata çıktım lan ben. Ya bir bok yok ya.
Bastım. Kanka ileriye bir yol gidiyor, gideceğim.
Hayır hayır hayır. Düğme varsa dur ben açarım, sen git.
Ya bastım ben, bastım.
Neyse bir dakika bir daha basalım. Dur, anam.
Gizemli olaylar. Bu ne? İçeride kalmadım inşallah.
Dur ben açıverdim sana. İçeride kalmışsın mal.
<laughs> Aç.
Ben olmasam ne yapacaksın?
Yukarıda ne var?
Yok hiçbir şey yok. Yukarıda hiçbir şey yok.
İzleyicilere bir gösterelim ne var acaba. Bu kadar çıktık.
Ben bir kere hatırlıyorum buraya girmiş.
Abi olaya bak. Çok fazla şey var burada.
Neyse çıkalım hadi. Hadi yürü çıkıyoruz. Ölüm maçına beş.
Hayatta beş kişi var. Ölüm maçında ben öleceğim zaten direkt.
Hadi oğlum çıksana.
Direkt. Konuşamadım. Çıkamıyorum. Şeye takıldım. Aa.
Allah Allah. Ben şuralara ineyim. Bakayım. Aa chest.
Kanka bölümün adını buldum.
Hı?
Gizemli bölge. <laughs>
Burayı terk et. Burayı daha terk ediyorsun. Fucking idiot. İngilizce küfür ettim beyler. Çaktırma.
İngilizce. İngilizce.
Güzel ama İngilizce. Anlamıyoruz yani ne diyorlar bilmiyoruz. Güzel ama İngilizce.
Kanka bir beklesem ben çok güzel olur daha.
Uuu çok seksi yerlere girdim ben. Sen çıktın mı dışarı? Anam T N T falan var lan burada. Bak
Tamam bir ayrılalım biz. Zaten şeyde buluşacağız muhtemelen.
dur T N T'leri kopar. Burayı yakayım mı lan? Yakıyorum abi. Anasını avradını be. Patlatıyorum burayı ulan. Ananı. Ay!
Açılmadı kodumun kapısı ya.
Fakirlik diz boyu.
Hı. Bu ne lan, ben öleceğim.
Allah'tan yiyeceğim var. Şunu da yiyelim. Kanka ben seni kaybettim.
Dur dur ben geleceğim yanına şimdi.
Ben spawn'dan uzaklaştım ya. Benim şey bulmam lazım.
Spawn'a gel sen.
Chest'e ihtiyacım var benim.
Spawn'a gel abi.
Tam spawn o tankın oradan dümdüz gel.
Tankın oraya doğru gidiyorum ben.
Köprünün oradayım şimdi ben.
Gizli geçide gel ya.
Bir dakika.
Gizli geçide gel abi. Ha gördüm seni, gördüm. Aa, adam var, adam adam.
Adam arkadan sık.
Aa dalıyor. Adamın item'i yok. O adam bana dalıyor. Yansın köpek.
O gerizekalı. Kanka salan tekini öldürdüm.
Oğlum spawn'a gelsene lan, öleceğim ben.
Ne oldu?
Adam adam var peşimde. Aha adam öldü, yandı da öldü.
Öldü mü?
<laughs> Adam yandı da öldü abi. Yazık yazık.
Ben attığım itemleri geri alıyormuşum lan.
Adam full iron set ha. Bunun kılıcı nerede? Kılıcı nerede? Hı, buldum. Kanka şu an zenginim.
Ben
Kurtarayım.
Kanka yirmi altı tane okum var. Esas zenginlik bu.
Tamam. Dur.
Şöyle baltamızı da alalım.
Dur kendime ben bir...
Zincir kaskımız.
Ulan çubuk yok, çubuk. Çubuk olsa var ya. Ne çekti be bu, ne çekti?
Çubuk olsa anne iyi olurdu.
Aa çubuk var, çubuk çubuk, dur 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 kendime ben bir tane şey yapacağım, kılıç yapacağım.
Yalnız adamı öldürdüm ya. Aha.
Nasıl?
Aha. Aha.
Oha oha.
Aha ekran gitti acı.
Niye lan?
Dur dur dur, o adam oyala, ben yandan bir kıstırayım ona. Oç geber.
Abi yanlışlıkla seni buldum.
Dur neyse, öldü öldü. Adam laglı fena ama.
Aynen.
Öldü.
Adamın üstünde şey varmış.
Adamın setleri çeksen ayrımları. Adamın ayrımlarını çek.
Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Bunu yapmak zorundayım.
Bırak söverim bak sana.
Kanka ikimiz kaldık.
Amına kodumun iti ne yapıyorsun bak sikerim seni.
<laughs> Oğlum ikimiz kalmıştık.
Amına kodum beklesene.
Ne ikide iki bin aldım, eziksin.
Eziksin diyor ya.
<laughs>
Ben onu sen nerede aldın bunu?
Aldım tabii ki de.
Öküz.
Sen eziksin.
Arkadan dalıyor ya. Ben elmas kılıç yapıyordum orada var ya, bir yapsaydım sana gösterirdim biliyorsun değil mi?
<laughs> O bir sürü şeyim oldu.
Tamam neyse.
Puanım.
Bu video son. Bırak artık video.
Tamam ben yapayım.
Bu video son artık.
Ee, görüşmek üzere yeni nesil oyuncu ailesi.
Sonuncu videomuz, sonra ikinci videosu gelecek.
Bir dakika bir sus, Allah için bir sus ya.
Tamam sus.
Ee, Minecraft Hunger Games videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere yeni, yeni nesil oyuncu ailesi. Ee, kanalımı takip etmeyi ve videoya like atmayı unutmayın.